Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buğra. Uzun zamandır video atamıyorum. Başımızda bir sürü iş vardı. Onları halletmeye gidiyoruz şimdi. Biliyorsunuz Volkswagen'le Uber yapıyordum. Volkswagen'in Uber'da zamanı doldu. 7 yaş istiyordular. 7 yaş bitti Uber'da. O yüzden arabayı değiştirmek zorunda kaldık. Aslında değiştirmek zorunda şöyle. O arabayla Uber'a devam edemezdim ama Uber'da yemek dağıtmaya devam edebilirdim. Ben de açıkçası sıkıldım arabadan. Dedim bir değişiklik olsun. Koydum satışa arabayı. Bir takas geldi. Güzel bir takas geldi. Arabayı ben 7,5 yazdık değil mi Alper?
Aha 7,5, aynen 7,5'a.
He, aynen. Neyse ondan sonra arabaya güzel bir takas geldi. Adam dedi bir tane Mustang'im var. Mustang'i manueldi. Kırmızı bir Mustang. Videoda göstereceğim. Mustang'i vereyim dedi. Bir de üstüne dedi 3000 vereyim. Ondan sonra geldi kapıya. Alper'e sordum. Alper dedim ne verelim? Buğra abi dedi 3500 verelim. En şey dedi düşük hesabı. Verdik biz de 3500 arabayı. Aldık Mustang'i. Verdik Volkswagen'i. Volkswagen'in vardı bir ton sıkıntısı vardı Volkswagen'in. Öyle o yüzden verdik Volkswagen'i. Neyse aldık Mustang'i. Mustang'le bir hafta çalıştık. Ondan sonra biz story atalım dedik.
Aynen.
Araba ne oldu Alper?
Araba pert oldu bura.
Pert oldu amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Neyse şimdi gidelim.
Evet.
Arabanın başına, arabanın başından size detaylı bilgi vereceğim. Nasıl pert olduğunu, ne olduğunu falan. Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba. Demin yaptığım muhabbetin devamını getireceğim. Şimdi Mustang'i nasıl çarptım? Mustang'i...
Önce arabayı göstereyim buraya.
Gel gel arabayı gösterelim. Evet arkadaşlar, Mustang'in son hali böyle. Ne kadar içeri girmiş Alper, bak buraya bak. Amına koyayım direkt arabaya girmiş. <laughs>
Bu adam nasıl yapacak bu arabayı?
Ha? Bu adam vallahi bilmiyorum ki yapacağım bir şeyler diyor ama bakacağız.
Nasıl? Ben olsam <laughs> yapmazdım ya.
Öyle. Sağlam girmişiz ha.
Hmm.
İyi vurmuşuz.
Yani kötü olmuş ya.
Evet. Koy. Oo, buraya ne olmuş lan? Amına koyayım nasıl Alp bunu tekmeledi gerçi amına koyayım.
Amına kodum şeyi, her şeyi plastik amına koyayım, hiçbir şey kırılmıyor.
Teybe yumruğu koy patlasın. Ayağınla vur.
Yok moruk olmuyor.
Anası.
Hiçbir şekilde kırılmıyor ama.
Amını sikti her yeri.
Bıçaklamış arabayı.
Çok zevkli biliyor musun patlaması?
Nasıl patladı?
Pat diye patlıyor, şişiyor böyle, kafanı böyle koy. Öyle arabanın perti çıktı. Arabanın nasıl perti çıktığını şimdi anlatacağım. Araba güçlü araba, 4000 motor araba. Götürdüm şeye, arkadaşlara göstermeye. Neyse ilk bir biri bindi, bir bastı, bir sağ sol yaptı. Döndü geldi, o öbürü de bindi, öbürü de bindi. Dedim siz yapamıyorsunuz lan, çıkın. <laughs> Ben bindim. Bir ileri bir geri, bir daha ileri, götü bir zıpladı güm. <laughs> Bu halde. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun, bize bir şey olmadı. Ölmedik. Yıkılmadık, ayaktayız. Arabayı emin ellerde bıraktık. Pars Moto'ya verdik arabayı. Şimdi Pars Moto'nun garajını göstereceğim size. Fena garajı var Pars Moto'nun. Adam fena. Bugün işte ona koltuk getirdik. Mustang'e koltuk almıştım. Takacaktım sözde. Ama hayal oldu. Porsche bakıyoruz. Porsche baksana Alper. Fena araba ha. Manyak araba.
Ha, çok iyi ya.
Bu da Papa'nın garajı işte. X3. Burada bir tane koltuk abi var. Bu da bizim kelebek. Evet, getirdiğimiz koltuklar da bunlar. Şimdi Papa bizim arabayı boyayacak. Arabayı boyadıktan sonra koltukları buradan düşeceğiz. Koltukları almıştık, Allah'tan boşa gitmedi.
Ha.
Bunlar da işte arkaları. Bunları Mustang'e takacaktık, ne güzel. 10 numara olacaktı ama olmadı. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi bak Alper, Pars Moto'yu görüyor musun? Abi benim hayalim bu ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben şu amına, şu garaj benim hayalim amına.
Çok,
Hayalim bu Alper. Çok mu amına koyayım dedik Alper?
çok teşekkür ederim.
Garaj hayalim. Bak burada mesela bir tane var Alper, bizimkine benzer.
Aynen.
Nereye kadar gitmiş? Bak burayı komple çıkartıyorlar Alper bunu.
Aha.
Anladın mı? Komple kesiyorlar buradan. Bu nereye kadar gitmiş? Mesela bakıyorlar nereye kadar gitmişse onları da söküyorlar. Ondan sonra hepsini değiştiriyorlar. Evet, Bentley nasıl Alper?
Bentley 10 numara ya.
Bentley fena ya. Bentley'nin içerisine baksana. Kaplamışlar bu arabayı.
Kaplamışlar mı?
Ha, kaplama bu araba. Kendi boyası değil.
Ha, aynen.
Baksana Bentley'e. Manyak ya. Manyak. Bu arada Papa Bentley hastası. Bentley delisi. Her şeyi Bentley. Kilodu bile Bentley amına. Evet, burası işte Papa'nın garajı. Arabanız gelirse buraya yapılır, 10 numarada olur. Papa iyi adamdır. Papa'yı severim. Kendisi İranlı. Babası Şah'ın şeyiymiş. Korumasıymış. Buraya gelmişler zamanında.
Öyle parayı koymuş. Bak garajı görüyorsun değil mi? Garajı görüyorsun da. Hadi gidelim Alper. Evet arkadaşlar, bugün böyleydi. Uzun zaman üstüne böyle bir video çekeyim dedim. Başımdan geçenleri anlatayım dedim. Bugünü bitirdik öyle. Gittik arabaya baktık. Mustang'i gördük. BMW için şey aldık. Ne kadara boyayacağını öğrendik. Dedi ki 1000 dolara hepsini güzel yaparım dedi. Sana güzel yaparım dedi falan. Değil mi Alper?
Aha.
Öyle bakalım. Şimdi bu saatten sonra öyle ufaktan takılacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler.